Hanımlar, beyler, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arabalara kaldığımız yerden yepyeni macerasıyla, yepyeni heyecanıyla devam ediyoruz.
Oh my goodness, hello. Hi.
Hadi bakalım başlayalım. Bu arada arkadaşlar
Oh my goodness, hello.
yeni yılınızı kutluyorum.
Hi.
Umarım her şey gönlünüzce olur. Mutlu yıllar dilerim herkese. iki bin yirmi üç size şans getirmesi dileğiyle. Hadi bakalım bu yedinci yarışını yapalım. Bakın yedinci yarışı kaldığı yerden devam ediyor. Ha bu şey, okey. Hırsız polis bizim. Her zaman her bölüm oynadığımız görevlerden.
Feel bad? This is lightning McQueen you're chasing. Stay back, folks. Stranger.
<laughs> Mükemmel bir kapışma oldu orada.
Don't you know it's better to be a leader than a follower?
Dönemedim, döndüm. Tamam, tamam oldu bu sefer.
One for the ladies.
Güzel bir kapışma yaşadık orada açıkçası. Bitiş çizgisini gören McQueen hedefine çok yakın ve kazanıyor. Şimşek McQueen. Yılın ilk yarışını, ilk etkinliğini daha doğrusu kazanıyor. Hadi bakalım. sekizi de var. sekizi de yapalım. Hemen sekizi yapalım. dokuz sondu. Orada yazıyor zaten. sekiz dokuzu yapalım. Ondan sonrasına bakalım. Bu arada arkadaşlar video beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.
One for the fans. Come on, you really think you could keep that Pace up forever? Hey, get off of me over there.
Yolumdan çekil dedi bana. Sen kimin kimin yolundan kimi kovuyorsun?
Nice! Stay back, folks. This rainbow's right. Back. Back.
Tamam, döndüm artık yetişemez. Bu saatten sonra çok büyük kaza yapmazsam farkı açacağım ve bayrağı benim bölgeye götüreceğim.
Oh, yeah.
Haydi şimşek, haydi şimşek, haydi. Noktayı gördük. Ve şimşek için kolay bir yarış daha. Gidebilsek diğer yıldıza gidelim bu arada. Sol altta görüyorsunuz haritada.
Hello, how are you?
Hello, how are you? Evet, bu yarıştan bahsediyordum. Hemen Luigi and Guido'nun takımlı yarışının üçüncüsüyle devam edelim. Hadi bakalım. Bir bölüm önce yapmıştık sanırsam bu yarışı. Bu da üçüncü yarışımız. İki bölüm sonra tekrardan takımlı yarışlar. Şimşek McQueen ne kadar çok e, fark atarsa Doc için ve sonraki takım arkadaşı için, kısacası, kısacası takım arkadaşları için çok büyük avantaj sağlayacak ama hemen arkasında.
Problems with your battery? What, what just happened? I know it's my track, but you don't have to let me win.
O dönüşü alamıyorum zaten. O dönüşte var bir sıkıntı.
Let's show these Yanks how it's done. Huh?
Huh?
Aha! All of the up and up, I assure you.
Unutmuşum ya oyunu.
Oh, yeah.
Might smash it.
Parkı kapatmaya çalışıyor şimşek.
Oh, yeah.
Okay, let's go.
Hey, no funny business.
Hep burada kaza yapıyorum. Burada park açıyorlar.
Oh, yeah.
Burada güzel dönüşler yapıyorum.
Oh.
Guess now it's up to me. Whoa! <laughs>
Yine düştüm buraya.
Come on, wait up! Hey, this road's for everyone, man.
Biraz uzatıyor bu yol ya. Eyvah eyvah. Çok kötü. Çok kötü şu an.
Whoa! <laughs>
Hayır, ikinciyim ama biliyorsunuz her zaman hedef birincilik.
Yeah, man.
Olmadı.
It's all a conspiracy. Lightning taught me this neat trick about how to take turns real good. It's cool.
Tekrardan yarışacağız tabii ki. Bu sefer orada yavaşlayacağım. Üstten gitmeye çalışacağım. Üstten gidersen farkı atarım.
One for the fans. Terrific. That's just great.
Bu beni sıkıştırıyor ama.
Kapow! This won't hurt a bit. Nice!
Haydi, haydi şimşek.
Ka-ching!
Hemen arkasında şimşeğin. Ufak bir hata yapmasını bekliyor. Yapmasını bekliyor. Ama Şimşek McQueen bu kez kafaya koymuş bir şekilde ilk o yetişiyor. Bakalım Doc yapabilecek mi? Doc, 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 Doc.
Oh, yeah.
Aşağı düşmesine rağmen birinciliği vermiyor. Ben zor, zorlandım ya. İlk oyunda bu kadar zorlanmamıştım bu arabaların. Evet. Güzel güzel. Tabii birincisin gülüyor. Şimdi önemli olan bu. Çok iyi. Çok sakin, kontrollü bir şekilde geçtim. Rahatım. Olabilir böyle ufak sıyrıklar. Göründüğü gibi kolay değil ama üstesinden gelinmeyecek gibi de değil. Şu an gördüğünüz gibi. Buradan sonrası bir tık daha kolay. Ve McQueen'in takımı gene kazanıyor, gene kazanıyor. McQueen'in takımı. Hem de bu sefer dokuz saniye fark atıyor. Şimşek McQueen'in takımı ve kendisi.
Hello. <laughs> Oh my.
Bu ne? Bu arada diğer yıldıza gitmeye çalışıyorum da yolu bulamadım.
Oh my goodness, hello. Hi.
Dolanacağız herhalde.
What a great festival! What a great festival!
Hello. How are you?
Evet buldum. Aha duramadım ama. Hey kid. Canyon Run. Hadi bakalım. Öyle bir parklı olmasın da gene bir şekilde birinci oluruz.
Hey, you're that drift car I saw earlier, right?
僕は英語が話せないんだ。
Man, it looked like you were taking those turns sideways. Pretty cool. Hey, you ever hear this one? Turn right to go left.
君のこと見たことあるよ。ライトニング・マックイーンだよね。
Japon.
Right, you said lightning. That's me. And this, this is Mater.
こんにちは。
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Mater, you speak Japanese?
Well, sure, doesn't everybody?
僕は君の友達の大ファンなんだ。僕の友達もみんな彼のことを知ってるよ。もし僕が彼とレースしたらみんな大興奮するだろうな。きっと伝説のレースになるよ。彼は僕の挑戦を受けてくれるかな。
Anlamadım.
Hmm. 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 Hmm.
Mater da anlamadı büyük ihtimal.
Hmm. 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 Hmm.
<laughs> Mater.
Hey!
Wait a minute, what did he say?
I'm pretty sure he just asked if you'd want to race him blindfolded, driving backward with four flat tires.
Really? Oh, that's weird.
Yeah, well, you better hurry up after him before he gets himself into some trouble.
Japonlara karşı Japon yarışçısıyla Şimşek McQueen bakalım ne yapacak görelim. İki tur bu sefer. Üç tur değil. Oo.
Oh, it's all in preparation.
Hızlı ve öfkeli onu mu çekiyoruz? Kaç, en son kaç çıktı hatırlamıyorum. İzledim de.
One for the fans.
直線はうまいけど、ターンは練習が上手。
O yapacağını yarışa bak, yarışa. Benim öyle dönme özelliklerim yok. Dönemiyorum. Ben düz yolda zor gidiyorum. Bir de geri geri mi gideceğim?
レースの後にミーティングしよう。
Bak buralarda affetmiyorum. Buralarda güzel döndüğümü düşünüyorum.
Oh, yeah.
Kron krono yarış.
What's happening?
Nasıl geçti o beni ya?
That was beautiful.
Çok yavaşlatıyor bizi. Hadi şimşek, şimşek atladı. Atladı şimşek.
Oh, yeah.
Uzun yarış. Ama iki turdan oluşan bir yarış. Şimşek McQueen asfaltta fark atabilirse attı. Atamadı.
One for the ladies.
Aynen burada fark atması lazım.
Yoksa burada adamlar yetişiyor üstten giderek. Çünkü çok yavaşlıyor Şimşek McQueen. Ama bu sefer yetişemediler. Güzel. Yetişmişler.
Get the
Hata payı olmayan bir yarışa girdik. Son tura girdik. Hata lüksü yok.
Nice!
Bunu Şimşek de farkında. O yüzden çok dikkatli, çok konsantre bir şekilde.
One for the lady.
Hey, that way.
Hayır.
That's rough.
Hemen tampon tampona. Hemen arkasında Şimşek McQueen var. Kıran kırana bir yarış. Japonlarla. Üstten gitmedi. Unuttum. Ama ona rağmen Şimşek McQueen birinci olmaya çalışıyor. Elinden gel- geldiğini, gelenin en iyisini yapmaya çalışıyor. Bakalım ne olacak? Son düzlük ve Şimşek McQueen çok rahat birinci oluyor. Kaçao.
Wow, you burned through your tires pretty quick doing that. You know, you should go see Luigi down at...
<laughs> Mater şovunu yapıyor.
え？
Ta-da! Ow.
すごい。
Mater, that was incredible! Are you okay?
Oh, yeah, that was fun. Call the tow truck.
Welcome back, folks. Mater here, and as you can see around me, the new stadium is just about done. I'm saving up for my season tickets now. <laughs> I might even get me some of them box seats.
Mater, you're on my crew. You get to come here for free.
I do? Thanks, buddy. <clears throat> So the Mater National continues, and we is seeing some very interesting matchups.
Well, Koji comes to us from the world of drift racing. And although that seems pretty different from my type of racing, it's actually not.
Is that a fact? Now, if I get to come here for free, do I get stuff from the snack bar for free, too?
Uh, sure, Mater. Anyway, as I was saying, drift racing is all about style. You gotta have the technical chops, but if you can't make it look good, then you're missing out on half the equation, right?
So let me get this straight. Even if there ain't a race going on, I can still come down to the snack bar.
Sure, as much as you can haul out of here.
Well, all right!
Güzel yarıştı bu arada arkadaşlar.
<clears throat> Thank you, Lightning McQueen, for coming by and bringing us up to speed on the races.
Şimşek McQueen bir tık zorlansa da sonunda kazanıyor.
Hey, everybody, I get free snacks at the snack bar.
Glad I could help.
Ve bu videoluk da buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bölümlerde görüşürüz. İzleyen herkese teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı, ayrıca aşağıdan Discord ve Twitch adreslerine katılmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Yok, yapamadım. Bay bay.